üç D S Max ve Vray online eğitim kursumuza hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Özkan. Bu kursumuzda toplamda yetmiş saatten oluşup sıfırdan ileri seviyeye kadar üç D S Max'te modelleme, doku ve kaplama atama, Vray Render motorunda ışıklandırma ve kameralar ve Vray Render motoru üzerine detaylı bir ders işleyeceğiz. Eğitimdeki müfredatı temel seviyeden uzman seviyeye kadar özenle anlatarak herkesin anlayabileceği yalın bir anlatım diliyle programı en iyi şekilde öğrenmeniz için gayret gösteriyoruz. Kurs sırasında ders işlerken anlayamadığınız ya da yapmakta zorlandığınız bir sorun oluştuğunda WhatsApp, Discord, TeamViewer gibi yazılımlarla bilgisayarınıza bağlanıp aynı sınıf ortamındaymışçasına sizlere destek veriyoruz. üç D S Max'te modellemeye yeni başlayan ve hali hazırda üç D S Max programını kullananlar ve kendini modelleme ve render konularında geliştirmek isteyenleri de düşünerek derslerimiz işleniyor. Kursumuzda modelleme seviyenizi geliştirecek üç D S Max içerisindeki birçok aracı öğrenerek bu araçlarla neler yapılabildiğini beraber pratik yaparak görecek ve hayallerinizdeki mekanları ve objeleri kendiniz oluşturabileceksiniz. üç D S Max eğitimi sırasında Vray Render motoru ile gerçekçi materyaller oluşturmayı, ışık ve kameraların nasıl kullanıldığını, Vray Render ayarlarını detaylı bir şekilde öğrendikten sonra gerçekçi renderlar almaya başlayacaksınız. üç D S Max kursunun herkes için faydalı olmasını ve bu alanda hayallerinize ulaşmanızın bizim için en büyük gurur kaynağı olduğunu bilmenizi isterim. Eğitimlerde tekrar görüşmek üzere.